Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. TYT konularından madde ve özellikleriyle devam ediyoruz. Kütle ve hacimi işleyeceğiz. Maddenin ortak özellikleri vardır arkadaşlar. Kütle, hacim, eylemsizlik. Bu ne demek? Maddenin ortak özellikleri ne demek? Tüm maddelerin bir kütlesi olmak zorundadır. Bir hacmi olmak zorundadır ve belli bir kuvvetin etkisi altında değilse eylemsiz olmak zorundadır arkadaşlar tüm maddeler. Bunlardan kütleyle başlayacağız. Kütle değişmeyen madde miktarıdır arkadaşlar. Değişmeyen, özellikle altını çizdik değişmeyenin. Bunun sebebi şu. Ağırlık biliyorsunuz değişir. Dünyadaki ağırlığıyla aydaki ağırlığı, Mars'taki ağırlığı bir cismin farklı olabilir ama kütlesi değişmez. Bu ne demek? İşte değişmeyen madde miktarı demek. Aslında kütle bir cismin içindeki değişmeyen madde miktarıdır. M ile gösterilir. Birimi kilogramdır ve eşit kollu terazi ile ölçülür. Arkadaşlar burada belirli dönüşümler var. Bu dönüşümleri bazı sorularda karşınıza çıkacak. Bu dönüşümleri iyi bilmeniz gerekiyor. Aslında gündelik hayattan bunların birkaçına hakimiz ama bunların matematiksel olarak arasında nasıl bir oran var ona biraz bakalım. Arkadaşlar 1 tonu ele alalım. 1 ton 10 üzeri 3 kilogramdır. 10 üzeri 6 gramdır. 10 üzeri 9 miligramdır. Bu ne demek? Gördüğünüz gibi 1000 ile çarpılarak devam ediyor aslında. 1 ton 1000 kilogram, 1 kilogram 1000 gram ve 1 gram da 1000 miligramdır arkadaşlar. Buradan anlamanız gereken şey bu. Bunların birbiri arasında dönüşümü yapıyor olabilmeniz lazım. Hacme geçiyoruz. Hacim V ile gösterilir arkadaşlar. Maddenin uzayda kapladığı yerdir. Çeşitli metotlar ve hesaplamalarla ölçülebilir. Maddenin şekline, cismin şekline bağlı olarak değişik metotlar kullanılabilir. Mesela burada bir prizma görüyoruz. Dikdörtgenler prizması. Bunu metre çarpı metre çarpı metre, yani uzunluk çarpı uzunluk çarpı uzunluk şekilde 3 ayrıtını birbiriyle çarparak bunun hacmini bulabiliriz arkadaşlar. Hacim söz konusu olduğunda kullandığımız birimler de litre veya metreküptür arkadaşlar. 1 litre 1 desimetre küpe eşittir. Aynı şekilde 10 desilitreye eşittir. Aynı şekilde 10'un karesi yani 10 üzeri 2 santilitreye eşittir arkadaşlar. Burada biraz daha açmak gerekirse 1 metreküp 10 üzeri 3 desimetre küpe eşittir. Yine bakın gördüğünüz gibi 1000 ile çarparak devam ediyorum. Çünkü 3. kuvvet metreküp desimetre küpten bahsediyoruz. Aynı şekilde santimetre küp 10 üzeri 6. Aynı şekilde milimetre küp de 10 üzeri 9'dur arkadaşlar. Bu dönüşümleri kendi arasında yapabiliyor olmanız lazım. Bazı geometrik cisimlerin hacimlerini ve kesit alanlarını bulabilmemiz için burada birkaç Güzel formül paylaştım arkadaşlar sizinle. Mesela en üstteki cisim A ve B ve C ayrıtları olan bir dikdörtgenler prizması. Bunun hacmini bulurken A ayrıtını, B ayrıtını ve C ayrıtının uzunluklarını birbirine çarparak bulabilirsiniz. Kesit alanı da yine A çarpı B'dir arkadaşlar. Kesit alanı dediğimiz neydi? Ben bu cismi şuradan kesersem şu şekilde arada elde ettiğim şu alana ben kesit alanı diyorum. Bunu A ve B'yi çarparak, şurası A'ya burası B'ye eşit olacak. A ve B'yi çarparak bulabiliriz arkadaşlar. Silindire geçtiğimiz zaman silindirin hacmini nasıl buluruz? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanını bulmak için pi çarpı r kare, dairenin alanını bulmakta kullandığımız formülü kullanıyoruz. Ve yükseklikle çarptığımız zaman da silindirin hacmini buluyoruz. Bunu yine kesit alanını taban alanını bulduğumuz formülle pi çarpı r kare ile bulabiliriz arkadaşlar. Ben buradan kestiğimi düşünün bunu. Yine bu alanla kesit alanıyla taban alanı birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. Ve kürenin hacmini bulmak için de 4 bölü 3 pi r küp kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun kesit alanını bulurken yine herhangi neresinden kestiğimize bağlı olarak orada oluşan dairenin yarıçapını R olarak düşünürsek eğer pi çarpı r kare ile buluyoruz. Yani bu kürenin kesit alanını bulmak için eğer tam ortasından kesecek olsaydık biz bu küreyi kendi yarıçapını R olarak baz alıp pi çarpı r kare ile biz bunun kesit alanını bulabilirdik arkadaşlar. Bu konuyla ilgili birkaç soru çözmek gerekirse şekil 1 ve şekil 2'deki kaplar eşit eşit miktarda su alıyor. Buna göre şekil 1'deki kapın yarıçapı kaç santimetredir diye bir soru sormuş ve pi'yi 3 alınız demiş. Ben şimdi öncelikle bunların ikisinin eşit miktarda su aldığını bildiğim için bunların iç hacimlerinin eşit olduğunu biliyorum. Ve burada bana verdiği yandaki şekil 10, 5, 5 ayrıtlarından oluşuyor. Demek ki bunun hacmi neymiş? 10 çarpı 5 çarpı 5'ten 250 santimetre küpmüş arkadaşlar. Ben bu kürenin yarısının hacmini nasıl bulurum? Kürenin hacmi nasıl bulunuyordu arkadaşlar? 4 bölü 3 pi r kare pi r küp değil miydi? Ben bunun yarısını alırsam eğer bu kürenin hacmini bulmuş olmaz mıyım? Bu da 250'ye eşit değil mi? 250 santimetre küpe eşit değil mi? Ben pi'yi 3 alacağım. Pi yerine 3 yazayım. 4 bölü 3 çarpı 3 çarpı r küp bölü 2 eşittir 250. Her tarafı 2 ile çarparım. 2 gider. Burası 500 olur. 3 ile 3 birbirini götürür. 4 çarpı r küp eşittir 500. Şuradan devam edeyim. 4 çarpı r küp eşittir 500. Ben her iki tarafı da 4'e bölsem burada 125 kaldı mı?
R küp 125'miş. Hangi sayının küpü 125'tir arkadaşlar? 5'in küpü 125'tir. Demek ki R de 5'e eşitmiş. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kap sabit debili musluk ile dolduruluyor. Yani birim miktarda akan su miktarı sabitmiş arkadaşlar. Grafiklerinden hangileri doğrudur? Kaptaki suyun yüksekliği. Şimdi eşit miktarda su geliyor ama burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Bu kap böyle dümdüz değil. Bakın dümdüz değil. Bu kap böyle biraz eğimli. Yani şuranın bu musluktan su akarken bu alt kısmın dolması için geçen süreyle aslında yukarıdaki gittikçe yukarı çıktıkça bu suyun akıttığı musluğun akıttığı suyla bu kabın dolma miktarı aslında birbirinden farklı olacak. Kaptaki suyun yüksekliği o yüzden sabit bir şekilde artmayacak. Eğer kap şöyle olsaydı buradan akan suyla aynı musluktan akan suyla bu kabın birim zamanda içindeki su miktarı artışı sabit olacaktı ve yüksekliğindeki artış da sabit olacaktı. Ama biz burada nasıl bir artış bekliyoruz? Aslında şöyle bir artış bekliyoruz. İvmeli bir artış bekliyoruz. Kaptaki suyun hacmi musluktan akan su miktarı sabit değil mi arkadaşlar? Kaptaki suyun hacmi belirli bir oranda artacak. Kaptaki suyun hacminin bu şekilde ivmeli artması için musluktan çıkan suyun debisinin de artması lazım bu geçen sürede. Ama biz biliyoruz ki debisi sabit. O yüzden kaptaki suyun hacmi aslında şu şekilde artmalı. Biz bunu bekliyoruz burada. Ve bu da yanlış o yüzden. Kaptaki suyun kütlesi. Kaptaki suyun kütlesini hesaplarken neyi bilmemiz lazım? Musluktan akan suyun miktarını ve debisini bilmemiz lazım. Bunun debisi sabit olduğu için kaptaki birim zamanda kütle artışı, kaptaki suyun birim zamanda kütle artışı da yine sabit olacaktır. Burada çizdiğim örnekte olduğu gibi bir birim zamanda bu kadar su, sonra bu kadar, sonra bu kadar, sonra bu kadar gelecek. Şu birim zamanda gelen suyla bu birim zamanda gelen su aslında birbirine eşit olacak. O yüzden doğrusal bir artış bekliyoruz kaptaki suyun kütlesinde. O yüzden de cevabımız yalnızca 3'ün doğru oldu arkadaşlar. Aynı sıcaklıkta X, Y sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Taban alanı 50 cm kare olan 30 cm yüksekliğindeki bir kap yarı yüksekliğe kadar X sıvısı ile geri kalan kısmı ise Y sıvısı ile tamamen dolduruluyor. Buna göre kaba konulan X, Y sıvılarının toplam kütlesi kaç kilogramdır? Yarısına kadar X sıvısıyla dolduracağım. Ondan sonra yarısına kadar da Y sıvısıyla dolduracağım. O zaman ben bunun yarısının hacmini bulayım. 50 cm kare 30 ile çarparsam ne ediyor? 1500 santimetre küp bir hacmimiz var arkadaşlar burada. Yani bunun 750 santimetre küpünü ben X sıvısıyla dolduracağım. 750 santimetre küpünü de Y sıvısıyla dolduracağım arkadaşlar.
X sıvısına bakacağımız zaman 20 santimetre küpte 30 gram kütlesi varmış arkadaşlar. 20 santimetre küpte 30 gram kütlesi varsa 750 santimetre küpte ne kadar kütlesi vardır? İçler dışlar çarpımı yaparız. 30 çarpı 750 bölü 20'den bunu da 15 ile şey yapsak ne kadar eder? 1125 gram eder arkadaşlar. X sıvısının bu kabın içindeki miktarı. Gelelim Y sıvısına. Buraya X yazmışım yanlışlıkla, Y olacak. Y sıvısının da 40 santimetre küp hacimde 20 gramlık bir ağırlığı varmış. O zaman aynı şekilde 40 santimetre küpte 20 ise 750'de kaçtır diyeceğim arkadaşlar. Yine içler dışlar çarpımı yapacağım. 750 çarpı 20 bölü 40 bana Y'nin kütlesini verecek arkadaşlar. Burada yine bu şekilde şey yaparsam, götürürsem birbirine, burada 2 kalır. 750 bölü 2'den de 375 gram eder arkadaşlar. Bunun da miktarı. Şimdi ben bunları topladığım zaman 375 ile 1125'i topladığım zaman ne elde ederim? 1500 gramlık bir şey elde ederim. 1500 gram da 1000'e böldüğümüz zaman 1,5 kilogram eder arkadaşlar. Kilogramla gram dönüşümünü zaten işlemiştik. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.